Orman Genel Müdürü Bekir Karacabey, bin altmış dokuz noktada yirmi beş bin personel, yüz beş helikopter, yirmi altı uçak ve on dört İHA ile olası orman yangınlarıyla mücadeleye hazır olduklarını bildirdi. Karacabey, Bodrum'un Güvercinlik Mahallesi'ndeki Gökçeler Yangın Yönetim Merkezi'nde orman yangınlarıyla mücadele konusunda gazetecilere açıklamalarda bulundu. Yaz aylarının gelmesi, hava sıcaklıklarının artması, nemin düşmesi ve rüzgarın da etkisiyle yangın riskinin daha da arttığını dile getiren Karacabey, müdürlük olarak bütün ekiplerini ve güçlerini seferber ettiklerini belirtti. Bir hafta boyunca sıcaklıkların yüksek, nemin de düşük olacağını kaydeden Karacabey şöyle söyledi.
Tarafından anlık olarak da takip ediyoruz. Tabii bu durum yangın riskini de beraberinde getiriyor. Siz de ifade ettiniz. Özellikle uzun yıllar ortalamasına baktığımız zaman orman yangınlarının yüzde doksanının insan kaynaklı olduğunu biz biliyoruz. Dolayısıyla vatandaşlarımız eğer dikkatli olurlarsa bu yangınların çıkmaması mümkün.
Karacabey, yangın riskinin yüksek olduğu illerde valiliklerin ormana giriş yasağı getirdiğini işaret ederek şöyle konuştu.
Lütfen bu getirilen yasaklara uysunlar, yasaklanan alanlara lütfen girmesinler. Bununla birlikte vatandaşlarımız için bizim tesis ettiğimiz orman parklarımız var. Ormana gitmek isteyen vatandaşlarımız cep telefonlarına Benim Ormanım diye bir uygulamamız var. O uygulamayı indirirlerse kendilerine en yakın yerdeki orman parklarını, mesire alanlarını görebilirler. Bu ihtiyaçlarını bu şekilde gidersinler ve izinsiz alanlara lütfen girmesinler ve hele hele o alanlarda lütfen ateş yakmasınlar diye birinci olarak bunu müsaadenizle ifade etmek isterim. İkinci olarak özellikle hasat mevsimindeyiz. Biliyorsunuz tarımla iştigal eden vatandaşlarımız mahsullerini aldılar ve bunun neticesinde ortaya çıkan anızları maalesef yakarak yok etmeye çalışıyorlar. Bu özellikle yangın riskinin yüksek olduğu dönemde anızda da olsa, ormana uzak bir noktada olsa başlayan her bir yangın anında ya bir yerleşim yerlerine veya bir ormana ulaşıyor, sirayet ediyor. Bu da maalesef böyle kritik zamanlarda önüne geçilemeyecek bir felakete dönüşebiliyor.
Tatil nedeniyle karayollarında ciddi araç trafiği yaşanacağına dikkati çeken Karacabey, vatandaşlardan özellikle orman içinden geçen yollarda dışarıya söndürmeden izmarit atmamasını istedi. Türkiye'de bin altmış dokuz noktada yangın söndürme ekiplerinin bulunduğunu anlatan Karacabey şunları kaydetti.
Noktalarda toplamda yirmi beş bin personelimiz, yüz beş hava aracı, yüz beş helikopter, hava aracı olarak yüz beş helikopter, efendim yirmi altı uçak ve on dört İHA ile bu yangınlarla mücadele ediyoruz.
Teşekkürler. Başka soru sorulu mu?
Efendim şu anda yangına hassas bölgeler diye ifade ettiğimiz Çanakkale Hatay hattında ve İç Ege'deki iç bölgelerdeki yangına hassas bölgelerdeki müdahale süremiz an itibariyle ortalama on bir dakika. Hedefimiz bunu on dakikaya veya daha altına da düşürmek. Şimdi bizim elimizdeki bu yüz beş helikopterin E, hepsinin güçleri farklı farklı. Yani iki buçuk tondan on tona kadar su atabilen helikopterler var elimizde. Değişik e, büyüklüklerde, değişik güçlerde. E, ve, ama şunu söyleyebilirim. Bizim yüz beş helikopter, yirmi altı uçakla tamamının bir seferde attığı su miktarı dört yüz otuz bir ton. Hem şunu ifade edeyim açıklıkla. Anayasamızın yüz altmış dokuzuncu maddesi çok açık bir şekilde diyor ki yanan orman alanları kesinlikle başka bir maksatla kullanılmaz, derhal ormanlaştırılır. Bu anayasa güvencesinde olan bir kurum ki, bu durum ki bu da dünyanın birçok ülkesine göre çok daha ileri bir nokta. Şunu da ifade edeyim. Ülkemizde yanmış, yandıktan sonra da ormanın dışında başka bir maksatla kullanılmış bir karış yer yoktur. Kesinlikle tamamı en, en geç bir yıl içerisinde tekrar ormanlaştırılır. Ülkemizde şu ana kadar yanan ormanların tamamı tekrar orman haline gelmiştir. Başka bir maksatla kullanılmamıştır.
Karacabey, orman ekipleri ve pilotlarla bir araya geldikten sonra İzmir'in Bergama ve Manisa'nın Kula ilçelerindeki orman yangını söndürme çalışmalarını yerinde incelemek üzere helikopterle bölgeye hareket etti.